Büyükler Yasin okurlar, biraz da ağlarlar. Ben ne yapacağım bilemem. Ne Yasin okuyabilirim ne ağlayabilirim. Öyle bakarım onlara ama belli ki bir başka atmosfer, bir başka psikoloji, bir başka ruhi haz ve hüzünle karşı karşıyasınız. Sonra hadi dedenin kabrine gidelim. Sakız ağacına doğru yollanırız. Biraz daha ileride yürüyerek oluyor bu işler. Ama tek tük minibüs geçer o caddeden. Henüz daha sur dışındaki semtler canlanmamış fazla.
40 yıldır katılım bankacılığının öncüsü Albaraka Türk, Sadettin Ökten'le Zevk-i Tahattür'ü sunar.
Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnsan, zaman ve mekan. Pek çok şeyin pek çok şeyle irtibatı olduğu gibi bu üçlünün de birbiriyle ziyadesiyle irtibatı var. Ve bu irtibatı en sağlam konuşabileceğimiz isimlerden birisi bu programın ev sahibi malumunuz. Profesör Doktor Sadettin Ökten Bey hocam. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk efendim. Hoş bulduk.
İnsanlar mekanları inşa ediyor ama mekanlar da insanları sanki biçimlendiriyor gibi bir şey.
Tabii, tabii.
Peder ve muhiti dedik. O muhitlerde evler vardı.
Evet.
O evlerde insanlar vardı. Ve her muhitte ev başka, her evde insan profili başka.
Evet.
Biraz bunlardan konuşsak olur mu?
Hay hay konuşalım. Benim anlatacağım, hatırladığım evler ve semtler 1940'ların sonu, 50'lerin başı. Bu dönem yani olgun çocukluğumun yaşandığı dönemler. İlkokul bitiyor, ortaokul, Vefa Lisesi başlıyor filan. Net hatırladığım zamanlar hafızamda kalmış. Tabii yıllar sonra farklı muhitlere girip çıktığınız zaman, farklı toplumları tanıdığınız zaman geri dönüp kendi yaşadığınız muhiti ve toplumu değerlendiriyorsunuz. Bunu insan istemese de yapar. Ben nasıl bir muhitten çıktım, nasıl bir toplumsal yapıda yaşadım, hangi mekanlar üzerimde etkili oldu? Çünkü insan mukayese yapan bir mahluk. Bir yabancı tanıyorsunuz, onunla ahbap oluyorsunuz, beraber çalışıyorsunuz, belli bir istikamette yürüyorsunuz. Bakıyorsunuz ki onun hayatında bir takım mekanlar ve insanlar çok önemli mevkiler ihraz etmişler, oralarda bulunmuşlar ve onu etkilemişler, biçimlendirmişler. O zaman düşünüyorsunuz, peki benim hayatımda beni biçimlendiren mekanlar ve insanlar kimlerdi? Bu soruyu sorduğunuz zaman geri dönüp sizin o psikolojik olarak ve zihinsel olarak, ruhi ve zihinsel Saf halinizi biçimlendiren mekanları ve insanları hatırlamaya başlıyorsunuz ve onlara bir başka gözle bakıyorsunuz. Nasıl gözle? Mürebbi gözüyle bakıyorsunuz. Bunlar beni terbiye ettiler. Bunlar bana bir biçim sundular, bir zevk sundular, bir düşünce sistematiği sundular ve bir aidiyet verdiler diyorsunuz. Benim bir kitabım çıktı. Aslında bir sanat var. O kitapta kolaj bir şahsiyet var. Batı dünyasında tanıdığım insanlardan parçalar alarak hayali bir şahsiyet oluştu. Bunun adı Wilhelm. Çocukluğu, işte gençliği, orta yaşı, ileri yaşı filan. Wilhelm hala sağ mı bilmiyorum ama <laughs> yani genç bir dostum yurt dışına gittiği zaman bana Wilhelm imzasıyla kart yolluyor. <laughs> Yani Wilhelm galiba hala sağ imiş yani. Böyle devam ediyor. Tabii ben Wilhelm'in yaşlılığını bilemiyorum. Ama yani Allah izin verir de böyle bir müddet Avrupa'da yaşarsam orada yeni bir Wilhelm bulabilirim. Ona bakarım yani nasıl geçiyor yaşlılığı yani filan gibilerinden. Ha şunu söyleyeyim. Yıllar yıllar önce ben gençken Amerika'da bir hanımefendi tanımıştım. Yaşlı bir protestan. Çocukları, kızları, ben o zaman 20'nin sonunda 30'un hemen başındayım. Kızları 50'lerde, hanımefendi 80'lerde. 70'lerin Amerika'sı. Sabah ve akşam dualarına kiliseye gidiyordu. Sabah ve akşam dualarına. Çocukları götürüyorlar, bırakıyorlar, sonra alıyorlardı yani. Böyle bir hanımefendi tanımıştım yani. Evet, mekanlar böyle. Bizim mekanlarda İstanbul, genel manada söyleyeyim, benim yetiştiğim İstanbul, henüz daha modernitenin nüfuz etmediği bir İstanbul imiş tarihi yarımada. Beyazıt ve Fatih, Atikali semti özellikle. Bir de Boğaz'da Kanlıca ile Çubuklu arasında sahilde metruk bir yalı, bir Osmanlı'dan müdevver bir yalı. O muhitlerin zihniyetine, gündelik hayatına modernite nüfuz etmemiş. Esas zihniyetine ve estetik dünyasına modernite girmemiş henüz daha. Böyle bir atmosfer. Şöyle. Doğduğum bina Beyazıt'ta, Beyazıt Meydanı'ndan Kumkapı'ya inerken sağdaki üçüncü sokakta Küçük Haydar Efendi Sokağı. Merak edenler bakarlar kimmiş Küçük Haydar Efendi diye. Orada bir apartman dairesi. Ablalarım ortaokulu bitirince biz evvelden, ben doğmazdan önce Atikali'de oturuyormuş aile. İstanbul Kız Lisesi'ne gidecekler. Tramvaya binip gitmesinler diye. Yani kız çocukları yürüyerek gitsinler Bu bir hassasiyeti ifade ediyor. Kalabalığa karışmasınlar, bu kadar söyleyeyim burada. Babam İstanbul Kız Lisesi'ne yakın bir bina kiralamış, bir ev kiralamış, bir apartman dairesi. Ben orada doğmuşum. Modern bir apartman dairesi ama hayat Alaturka içinde devam ediyor. Mesela evimizde harem selam ayrımı var. Bir apartman dairesi ne kadar olabiliyorsa o kadar ama var yani. Fakat bu evde biz oturuyoruz ama hayatımızın mühim bir kısmı anneannemin Atikali'deki ahşap evinde geçiyor. Yazda 4 ay yalıya gidiyoruz sahilde. Elektrik yok, su yok fakat hayat kendi çizgisi için devam eden bir hayatımız var. Apartman hayatı soba, yığma bir bina, apartman 6 katlı. Bilmem hala var mı şimdi çünkü oralara artık oturulacak semtler hali olmaktan uzaklaştı. Önce ucuz turizme açıldı, ondan sonra da başka imkanlar olmuş, ortaya çıkmış. Onlardan biz haberimiz yok, otel vesaire. Böyle tarihi yarımada zaten ucuz turizme ve arkasındaki söylemekten utandığım boyuta teslim olmuş vaziyette 3-5 kuruş para kazanmak için ki esas itibariyle bizim varlığımızın temel oluşumu orada. Yani Osmanlı varlığının, Osmanlı medeniyet yorumunun temel oluşumu oradaydı. Özellikle Eminönü ki artık Eminönü kalmadı, hepsi Fatih oldu. Yani Topkapı Sarayı, Sultanahmet, Beyazıt, Laleli buraları çok mühim. Benim yetiştiğim dönemlerde entelektüel, bize ait entelektüel semtler idi. Kayboldu oraları. Böyle bir apartman dairesi kışın iyi ısınıyor, yazın soğuk olur. Karanlık, mamum, sıkıntılı bir daire ama İstanbul Kız Lisesi'ne yakın, düz ayak eski tabirle vesaire. Çok fazla söyleyecek bir şey yok. Semt, apartmanlar nadir. Kagir evler var, pek az bahçeli ev var, ahşap evde pek az, yangın yeriymiş. Alt kısmında sahilde 6-7 Eylül'den daha evvel Rum yerleşmesi var. Balıkçılar, Rum esnaf, Gedikpaşa'da Ermeniler, böyle bir muhitte yaşıyoruz. Ve bu muhitin içinde sosyolojik olarak varız, biziz. Beyazıt'ta cami var, kütüphane var, üniversite binası var, kahveler var, küllük var. Bir hayat devam ediyor yani. Bu hayatın farklılığını ben babamla beraber yaptığımız Taksim gezilerinden hissediyorum. Orası farklı bir yer ama Beyazıt bize ait bir yer. Esnafı var, Saatçisi var, kasabı var, bakkalı var vesairesi var. Kapalı çarşısı var. Çarşıya girerken leblebiciler var. Çok sevdiğimiz sıcak leblebi yapıyorlar. Kitapçılar var. Çocuk kitapları satan mağazalar, dükkanlar da var. Böyle bir semt. Gedikpaşa Pazarı fevkalade mütevazı. Çarşıkapı Pazarı fevkalade mütevazı. Yani orta halli bir aile rahatlıkla geçinebiliyor. Harp sonrasından bahsediyorum. Sokaklarımız parke taşı kaplı, çamur yok, tramvaylar çalışıyor vesaire. Bir de Beyazıt Meydanı'nda, ki o zaman meydan algılanabiliyordu, bir çocuğa çok cazip gelen kumrular ve güvercinler var. 5 kuruşa küçük ölçekte mısır atabiliyordunuz onlara. Hadi oğlum sevaptır bir ölçek mısır at, atıyordum. Kuşlar geliyorlardı. Ben de onlara bakıyordum sadece yani. Çocukluğumdaki renkler, çizgiler bunlar. Tabii hayatı bana cazip getiren farklı bir atmosfere geçiş. O da tramvayla anneannemin evine gidiş, Atikali. Yani işte Beyazıt'tan biniyorsunuz, Vezneciler, Şehzadebaşı, Saraçhanebaşı, Fatih, Malta, Eski Ali ve Atikali. Atikali'den sonra bir durak Acıçeşme, ondan sonra da Edirne Kapı. İsterseniz Edirne Kapı'dan biraz bahsedelim. Atikali'deki eve gelmezden önce. Atikali'deki evden çıkıp anneannem, annem, teyzem ve ben özellikle, bazen dayım da bize iştirak ederdi. İki yere giderdik. Bunlardan bir tanesi kabir ziyareti. 6 yaşında bir çocuk kabir ziyaretine gider mi? Tabii ki gider. Niye gitmesin? Edirne Kapı'ya kadar tramvayla gidersiniz. Ondan sonra tramvaydan inersiniz. Şehrin surlarını görürsünüz. Reel kapıdan geçersiniz. Şimdi surlar yıkıldı, cadde geçiyor oradan. Hayır, orada surlar var. Ve surlara doğru yürürken size anlatırlar. Fatih evladım işte bu surları aşıp şehre girdi. Sene kaç? 48. Ben 6 yaşındayım anlatıyorlar. Sene kaç? 49 anlatıyorlar. İlkbahar. Şimdi nereye gidiyoruz? Anneanne, büyük dayının kabrine gidiyoruz oğlum. Şehrin dışında hemen orada Hafız Sami'nin kabri var. Giderler. Büyükler Yasin okurlar. Biraz da ağlarlar. Ben ne yapacağım bilemem. Ne Yasin okuyabilirim ne ağlayabilirim. Öyle bakarım onlara ama belli ki bir başka atmosfer, bir başka psikoloji, bir başka ruhi haz ve hüzünle karşı karşıyasınız. Sonra hadi dedenin kabrine gidelim. Sakız ağacına doğru yollanırız. Biraz daha ileride yürüyerek oluyor bu işler. Ama tek tük minibüs geçer o caddeden. Henüz daha sur dışındaki semtler canlanmamış fazla.
Rami'ye nadiren araba gider filan. Oralarda gidilir. Yine kabrin başında Fatiha okunur. Fatiha'yı okurum. İhlas'la da okurum. Ama Yasin-i Şerif'i, Tebareki onlar okurlar. Ve işte burada şu yatıyor, burada bu yatıyor. Böyle bir yüklenir, döner. Dönerken mutlaka bana küçük bir hediye alınır. Ne seviyorsam. Meyve olabilir bu. O civarda ne varsa mesela simit olabilir, halka olabilir, kağıtlı şeker olabilir. Böylece şimdi bakıyorum, o zamanki yüklediği ruhi ağırlığı o küçük hediyeyle dengeliyor. Böyle bir anlatı. Buradan madem bu bir sohbet programı, ana hatıralar devam ediyor. Yaş itibariyle ikinci dayım, Necati dayımın tek oğlu vardı. O bir hastalığa duçar oldu ve 12 yaşında vefat etti. Dayım çok üzüldü buna. Ve işte bizimle teselli bulmaya çalıştı. 56 senesinde oldu bu hadise. 57, 58, 59. Ben böyle liseyi bitiriyorum. İşte 58'de lise 2'deyim, 59'da ilkbahar lise 3'teyim filan. Pazar günleri ikindi vakti anneanneme giderim. Derslerimi bitiririm. Peder tamam der. Bittiyse gidebilirsin, giderim. Benim de gezim o yani. Filan. Hadi oğlum sen de bir kabir ziyareti yapalım der dayım. O yetişkin büyük, ben de bir yetişkinim artık. Yine gideriz. Bu sadece Sami kardeşimin kabrini ziyaret ederiz. Yürüyerek tramvaya binmeyiz. Dönerken Karagümrük pazarına uğrarız. Orada da bir şeyler alır, eve alır. Benim sevdiğim bir şey varsa onu alır. Böyle o daha farklı bir terbiye veriyor size. Kabir ve ölümle çocukken karşılaşıyorsunuz, delikanlı iken de karşılaşıyorsunuz. O sizi bir başka istikamete sürüklüyor. Ne oluyor? Yani hayatın bir bütün olduğunu görüyorsunuz. Dayım o zamanlar 52, 53, 54 yaşında. Diyorsunuz ki bu yaşta da böyle bir macerayla, böyle bir imtihanla insan karşılaşabiliyor. Aman ya Rabbi, ondaki tevekkülü görüyorsunuz, hüznü görüyorsunuz.
Hüzün birçok beşeri bir hal. İsyan yok ama sadece hüzün ve teslimiyet var. Onu hissediyorsunuz beraber. O da sizin varlığınızdan güç alıyor. Onu da hissediyorsunuz yani beraberce. Mesela benim bir şey istememi bekliyor. Turfanda bir meyve. Diyelim ki ben mesela şeyi çok severim. Hala da severim. Yeşil canerik. Yeni çıkmış. Mayıs başı filan İstanbul'da yeni gelmiş. Şimdi kadar öyle her şey çok gelmiyor yani filan. Hadi oğlum sen seversin. Bundan alalım mı? Peki olur dayı diyorum. Hoşuna gidiyor. Benim onu istemem. Ona bir gençlik, tazelik hissi veriyor. Birisi bunu istiyor. Kendi yiyemez fazla. 2-3 tane. Ben o zaman bayağı yiyorum. Şimdi pek yiyemiyorum ama o zaman <laughs> yiyorum yani filan. Mesela çilek, kiraz, bahar meyveleri filan. Böyle. Gelelim oradaki eve. Oradaki ev, anneannem her zaman anlatırdı. Anneannemin abisi meşhur Hafız Sami. Bir Ramazan'da bir paşaya, onu da söylemişler ama unuttum. Tabii o zaman yazmam lazımdı ama teravih namazı kıldırmış ve mukabele okumuş paşanın konağında. 1900'lerin başı. Tabii Hafız Sami çok bilinen bir kimse ve çok mahir bu işlerde. Teravih kıldırıyor paşanın konağında ve mukabele okuyor. Kadir Gecesi mukabele bitiyor. Teravih bitiyor, bayram namazı kıldırıyor. Bayram hutbesi. Ondan sonra paşadan bir caize geliyor. İhsan. 200 altın. Hafız Sami diyor ki bu para bana kalsa ben bu parayı çok kolay harcarım. Eşe dosta ikram ederim, biter. Kız kardeşime bir ev alayım diyor. Anneannem bunu böyle zaman zaman büyük bir memnuniyet ve bir hüzünle anlatırdı. Ve gidiyor. Sarayağası Caddesi 21 numaradaki yeni yapılmış evi satın alıyor. Geçen de anlatıyordum gençlere. Eskiden İstanbul'da da mühim şehirlerde de yıkıcılar vardı. Ahşap konaklar modası geçti veya tadilata uğrayacak, yeniden yapılacak, yıkıcıya verilirdi. O yıkıcı o binayı itinayla söker, işe yarayacak olan elemanlarını ayırır, onları ayrıca satardı. Hatta şöyle söyleyeyim, 70'lerin hatta 60'ların ikinci yarısında Çengelköy'de yazlıktayız. Bir sandalım var. Kayıkhanede kızak yapmak istiyorum. Sandalı çekmek için. Çekek yeri. Çengelköy'de yıkıcı vardı. Yıkıcıdan çıkma tahta aldım. Onlarla yaptım. Demek ki 60, 66, 67 falan hala var öyle insanlar. Değerlendiriyorlar. Anneannemin evi de Hacı Nuri Paşa'nın konağının enkazı da yapılmış. Anneanne bunu her zaman büyük bir iftiharla söylerdi. Çünkü iyi malzeme derdi. Ahşapları sağlam.
Böyle bir ev. Ve biz o evde büyüdük. Babam o eve iç güveysi gelmiş. Biz o evle adeta hemhal olduk. Niye? Şöyle söyleyeyim. Leyali mübarekede. Özellikle bu tabiri kullanıyorum çünkü kullanırlardı mübarek günlerde, yani İslam medeniyeti için ehemmiyeti haiz günlerde o evde toplanılır bütün aile. Başka evler müsait değil, o ev müsait. Konfor şartları kışın soğuk, yazın iyi, ahşap ev ama mekan rahat. Bahçe var, taşlık var, odalar müsait, rahat rahat oturabilirsin. Mutfak ayrı, geniş bir mutfak filan filan toplanılır. Hayatımızda o evin yeri çok önemli bir yer. Bir de hayatın bir realitesi, ailenin cenazeleri oradan kalkar. Mutfakta yıkanır, taşlığa konur mevta, vakit beklenince oradan alınır, Fatih Camisi'ne götürülür. Orada cenaze namazı kılındıktan sonra Edirne Kapı Şehitliği'nde sakız ağacına toprağa verilir idi. Anneannem de 82 yaşında ne kadar işte semte müteahhitler geldi. Evi anlatacağım şimdi, bu anekdotlar böyle giriyor araya. Semte müteahhitler geldi. Teyzem evin bütün işinden mesul, yoruluyor. 1913 doğumlu, sene olmuş 70, yani 60, 50 küsur yaşına gelmiş kadıncağız. Anne artık müteahhide verelim. Vermem kızım. Benim cenazemi de bu mutfakta yıkarsınız. Ondan sonra ne yaparsanız yapın. Tavır da böyle. Ondan sonra ne <laughs> yaparsanız yapın. Ama olmadı. Çünkü komşunun evi müteahhide verildi. Müteahhit efendi o evi yaptı. Daireleri sattı. Satılan bir daireden gayri ahlaki bir hadise cereyan etti. Semt bunu gördü. Ve o ahlaki, gayri ahlaki hadise bu kadar yakın komşuda cereyan edince büyük valide hemen kızım evi müteahhide verelim, biz buradan çıkalım. Bu da bana bir dipnot olarak hayatımda kaldı. Yani ahlak, gayri ahlaki hadisenin bu kadar yakında cereyan etmesi bir tepki olarak büyük validede böyle cereyan etti, ortaya çıktı. Yani o tarihe, o hatıraya olan saygısının önüne geçti. Ben böyle bir semtte oturmak istemiyorum veya buna şahit olmak istemiyorum veya bununla yüzleşmek istemiyorum şeklindeydi. Ondan sonra 6 sene daha yaşadı anneannem. 88 yaşında vefat etti. Böyle bir ev, ahşap bir ev. Ben şimdi sonra işte müteahhide verildiği zaman teknik işlerle ben meşgul oldum. Bize o ev çok büyük geliyordu. 3 katlıydı. Her katı 70 metrekare. Ama mutfak ve kiler bahçede ayrı bir Kısım olarak var, tek katlı. Bahçede 300 metrekare, köşe başı çok güzel bir zaman geçirdik orada. Anneannemin dayısının kızı Münevver teyze, o Bursa'da. Ben yıkıcıları niye bu kadar yakından tanıyorum? Çünkü Hüseyin enişte yıkıcıydı. <laughs> Oradan da bir Münevver teyzenin eşi. Hüseyin Efendi, onun tabiriyle. Hüseyin Efendi yıkıcı, verem oldu. Ve atlatamadı veremi. Göçtü. Münevver teyze onun üzerine anneannemin yanına geldi. Anneannem ona bahçede bir yer verdi. Tabii o zaman insanlar ev yapıyorlar. Mütevazı, iki oda, bir sofa, tek katlı, altına bodrum. O kadar yani. Ruhsat mahalle yapıyor yani, ne olacak yani ki öyle bir hırs bir şey yok yani. Fakat bu ev ev tuğladan yapıldı. 50'lerin hemen başı. Annemle kışın oraya sığınmaya başladılar. Hiç olmazsa ısınıyor gibilerinde. Böyle bir yer sofrası yine. Mangal yanar. Mangalda bir ateş daima vardır. Üzerinde ıhlamur kaynar, çay kaynar. Yemek vakti gelince yemek onun üzerinde ısınır. Yere bir yaygı yazılır. Üzerine bizim çok sevdiğimiz, şimdi tam ismini hatırlayamadığım bir oyuncaklı bir şey var, o konur. Bundan oynamayın kırılır der. Üzerine tepsi konur ve yer sofrasında yemek yeriz. Nasıl yemek yenir? Mesela bir diz dikilir, bir diz altımıza alınır ve tam cephe oturulmaz. Herkese yer olacak yer sofrasında. Tabak var, çatal, kaşık var. Ortaya yemek konur. Herkes tabağını alır ve yer. Olay böyle. Bu da bize çok enteresan gelirdi. Çünkü biz Beyazıt'taki evde masada yemek yerdik. Yerde yemek yemezdik. Böyle bir ev. Bir de tabii çok misafir geldiği zaman üst kattaki odalara yatak, yer yatağı serilir. Nerede çekyat diye bir şey yok. Yüklükte yataklar var. Karyolada yatarlar ama genel olarak divan var. Yüklükte yataklar var. Misafir onlar serilir. Çocuklar için de yataklar güreş sahası olurdu. Yani daha çarşaflar <laughs> serilmeden kaşla göz arasında biz orada güreşirdik. Gene bunlar güreşiyorlar, yatakları ezecekler, <laughs> yırtacaklar falan gibi. Müthiş bir özgürlük. Karyolada güreşemezsiniz yani. Ama <laughs> acayip bir zevkti o. Bir de tabii o ev o zamanki İstanbul'da Ok Meydanı'nı görüyordu. Atikal yüksektir. Henüz daha Draman'a inen rampanın başındayız. Haliç ve karşıda Ok Meydanı apartmanlar yok. Ve rüzgar eser. Kuzey rüzgarı oradan gelir.
Yağmuru, gökyüzünü, lodosu, poyrazı seyredebilirsiniz. Güneşi seyredebilirsiniz. Bunlar 40'ların sonu, 50'lerin başı. Bizim apartmanda Beyazıt'ta biz güneşi, yağmuru, rüzgarı çok hissedemezdik. Çünkü karşıda başka binalar vardı. Tek tek evler olsa bile o apartmanın yüksekliği tabiatın o manzarasının, sokaklar dar değildi. Ama Atika'daki kadar net ve rahat tabiatla ilişki kuramazdık. Balkonlarımızda kuşlar gelirdi ama anneannemin hem bahçede hem karşıda boş bir arsa vardı. Oradaki ağaçlara leylek gelirdi. Mesela bizde leylek söz konusu olmazdı. Beyazıt'ta gelmez leylek. Oralara gelirdi. Biz leyleğin gelişini hacı leylek ilkbahar geliyor, yaz geliyor diyebilirdik. Gidişi de sonbahar diyebilirdik. Çok İstanbul'da yaşayan şehir içindeki çocuklar olarak. Böyle bir ev. Bir de ahşap ev gıcırdar. Ahşap ev konuşur. Gece yatarsınız. Herkes yatağa çekilmiş, ses seda yok. Çıtır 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 duyarsınız sesi. Ona bizim mühendislik dilinde çalışmak diyorlar. Deformasyon yapıyor malzeme. Isıyla, rüzgar tesiriyle hafifçe oynuyor yerinde. Bir iki deprem yaşadım. Ciddi gıcır diyordu. Gacur, gucur, gacur, gucur. Ya zelzele yaşadım ben o evde. İstanbul'daki, Beyazıt'taki tuğla ev zelzelede feci. Sallanıyor ama gıcırdamıyor. Bu ev gıcır diyordu yani. Böyle bir şey. İlk başlangıçta o gıcırtılardan biraz ürkersiniz. Apartmanda sessizliğe alışmış bir çocuk olarak. Sonra anlarsınız ki sanki birisi yürüyor gibi hissediyorsun. Değil. Ahşap çalışıyor. Çıt, çat, çıt, gıcır filan sesler geliyor. Belki birileri de yürüyordu, bilmiyoruz. Yani ruhlar da yürüyebilir. O kadar da iddialı olmayalım bu konularda yani.
O muhitin, o evin insanı böyle bir profil.
O evin insanı hayatı bir bütün olarak yaşıyordu. Mesela evle anneannemin ilişkisi hep söyledi, evcazim, evcazim, sen bilirsin halcazim. Ben sonra bunu anladım. Şöyle hayatın farklı veçeleri var. Bazen var, bazen yok. Bazen şöyle, bazen böyle. Ama kapınızı kapadığınız zaman ev size aitse, başka birisi gelip eve müdahil olamıyorsa halinizi kimse bilmez. Sezebilir ama bilmez. Ev size ait değilse, kiracıysanız veya misafirseniz ister istemez o halinizi başkaları ile paylaşmak zorunda kalırsınız ister istemez. Kirayı ödemediğiniz zaman adam kapıya dikilir, niye ödemediniz der. Ona bir şey söyleyeceksiniz. Ama ev size aitse kapıyı çektiğiniz anda aç mısın, tok musun, var mı yok mu kimse bilmez. Sezebilir halinizden.
O böyle bir hadise. Bir de tabii ailenin, geniş bir aile. Anneannemin 6 çocuğu var. İşte damat var. Bizim peder sonra enişte de geldi. O da çok renkli bir adam. Gelinler var. Bir problem olduğu zaman o eve iltica ediliyor. Yer müsait çünkü. Hem mekan müsait hem dert dinleyen var. Ya.
Şimdi biz tabii evin serencamını anlattık böyle ama bu ev aynı zamanda Atikali'deki ev Celaleddin Hoca'nın müstakbel zevcesini bir kapı deliğinden yüz görümlü görüp ensesinden tutup geri çekildiği ev.
Damat olarak gel diye. Evet. Evet.
O ev bu ev.
Evet, evet.
Evle tanıştık, o hadiseye de geleceğiz ilerleyen zamanlarda. Evi tanıdık. Şimdi o evin ahalisiyle de bir tanışalım.
Tamam, peki. Tamam, tanışalım. Hay hay.
Eyvallah efendim, teşekkür ederim.
Tamam, estağfurullah.
40 yıldır katılım bankacılığının öncüsü Albaraka Türk, Sadettin Ökten'le Zevk-i Tahattür'ü sundu.